Biz de ikinci bölümü çekiyoruz. Ben Hasan Aşçı, bu da Serkan Basın, köpeğini yemişler.
Şey yapmıştım evde.
He, köyden sürekli köyde.
Ama çok cesaretli, biraz çok.
Sakin olun, sakin olun. Böyle, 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 böyle dur, böyle dur. Isırmasın. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz de ikinci bölümü çekiyoruz. Ben Hasan Aşçı, bu da Serkan Basın arkadaşımız. O da YouTube kanalı var. İkinci bölümü tam çekerken köpeği köyden getirdi. Orada bir saldırma oldu. Tabii biz bırakmadık. Bu sabah zaten saldırmışlardı buna, değil mi?
Evet.
Yaralamış. Hangisi saldırdı?
Abla ikisi.
O ikisi saldırmış.
Bu ikisi.
Evet.
Arkadaşlar bu görüntüler hep size gelecek, aktaracağız. Bu kurt görüntüsü ne var onu da ekleyeceğiz. Çünkü kışın Osman köpeğini yemişlerdi, onu söylemişti Osman. Bu da kurtçu mu? Bu köpek nasıl?
Bu köpek de iyi, bu da iyi.
Bu da kurtçu yani koyunlara gitti ya, görmedik de. Ama kurda gider gitmez onu bilmiyoruz tam. Bu.
Bu Dino
Dino hakiki kurtçudur. Hakiki kurtçudur o.
Hakiki kurtçu bu. Şimdi bu sabah bunu ısırmışlar. Bu da yine güzel köpek olduğu için çekmeye getirdik. Yani böyle perişan olmuş. Arkadaşlar az önce bir saldırma oldu. Onu bırakmadık zaten. İnşallah bizim kanalımızı izlersiniz, abone olursunuz, beğenirsiniz. Bizim emeğimiz de boşa gitmez. Abone olursunuz.
Abi ne yapalım? Hepsini serbest bırakacağım, ondan sonra ayıracağım. Anca öyle olur.
Tutarlar günahtır.
Tutarlar, tutarlar, ya perişan ederler.
Anca öyle olur. Yoksa bu
Bu malaklı zaten bu sağ bu mu tutmuştu? Bu da tutmuş muydu?
Şu.
Şu he. Bu dürmeçte malaklı daha akıllıdır aslında.
Yok akıllıdır he.
Bu akıllı.
Hayvanlara fazla zarar vermiyor.
Ha, bunu serbest bırak, bu da dalar ona.
Dalar mı?
Tabii canım. Var, videosu var.
Ama fazla dalmaz.
Tam bak karşıdaki köpek tam onu ısırmadan kadar fazla tutmaz.
Videosu var ya. He. Bu tutmaz ama Bu da tuttu mu bırakmıyor.
Ha, tuttu mu da bırakmaz. He.
Bunların huyları böyle.
Evet. Tuttu mu da bırakmaz.
Tek tutuyor. Daha bırakmıyor. Pitbull gibi tutuyor bırakmıyor daha. Hani öyle.
Bizim de köpek var bak Pusat zaten arkadaşlar görmüşler, onu izleyenler biliyorlar. O da yani neresi nereye tutacağı biliyor. Mesela köpekler tam boyundan tutuyor. Öyle bir yerde tutuyor, kapıyor, bırakmıyor. Havlamıyor da fazla, bu da öyle.
Bu da öyle işte.
Fazla havlamıyor.
Pusat da malaklı zaten karışımı.
Malaklı karışımı var Var değil mi?
var. He, malaklı kangal karışımı pusat. Anadolu çoban köpeği diyorlar.
Evet. Zaten İdris arkadaşımız da çobanlık yapıyor. Aslında güzel anılar var da kurt falan çok gidiyorsun değil mi?
Evet, kurt var, evet.
Çok var mı buralarda?
Evet, çok var.
Ses biraz rüzgar geliyor arkadaşlar. İnşallah sesimizde bir kısıtlama yok. Medeni, sen istersen biraz yakın çek. Biraz yakına gel. Etrafta şu anda yine kurt var mı fazla?
Şu anda fazla yok.
Şu anda fazla.
Şu anda fazla yok.
Ne zaman olur?
O da burada, ya bundan sonra da olacak yani bundan sonra.
Olur değil mi?
Ya bundan sonra olacak evet. Geçen sene bak bu bir gün gelmedi. Kurt benim tek koyunu yaraladı. Bir gün.
Bir gün gelmedi ya bir tane koyun gitti.
Evet, bir tane koyun gitti.
Ne zaman?
Geçen sene.
Geçen sene.
Geçen yıl.
Evet, geçen sene.
Ona gece mesela şeyde böyle şey mesela söyle. Mallar mesela otlamıyordu. Tam şeye girmişti.
Ahıla girmiş.
Ahıra girmişti, o götürdü.
Gece mi yoksa gündüz?
Gece, gece.
Gece.
Tek bir gece bak telefon açtım dedim bak. İdris, köpekler gelmemiş, köpekler burada, dikkat et kes. Sabah erken beni aradı dedi valla bir tane koyun şey, kurtlar bir tane koyunu yaralamış.
Pek bu yoktu o zaman zaten.
Yok, yok, yok. Bu ikisi zaten 2 aydır getirmişler.
Diğer köpekler bunlar.
Bunlar yeniktir. Bunlar bu
Peki,
Ha,
Geçen sene burada vardı, ikisi de gelmemişti ikisi.
Bunun kardeşi de vardı, kardeşi de kurt götürdü.
Evet. Onun kardeşi
Şey diyeceğim, Medeni.
Bunun mu?
Yok, bu kardeşi.
Yani İdris, sen daha iyi biliyorsun. Tabii ki Malaklı hepsinden iyi, hepsinden iri, ağız yapısı, el yapısı, ayak yapısı hepsinden daha güzel, daha iri, daha iyi.
Evet.
Ama şimdi sen de çobanlık yapıyorsun, gidiyorsun hayvanlarını.
Evet.
Sen en çok bu köpeklerden hangisine güveniyorsun? Hangisi gelmesin?
Ben abi ikisine güveniyorum.
Şuna, Bu, o.
Üçüncü. Evet. Üçüncü.
En fazla bu mu?
En fazla ben bu çok ama bu çok. Ben bunu şu anda güveniyorum. Buna güveniyorum de bu her ilk
Buna alışmış.
Bu yani alış, görmemiş ya, görmemiş. Hani ilk defa zaten 2-3 gün koyuna gidiyor.
Ben buna güveniyorum.
Ama buna her türlü güveniyorum.
Kurda vurduğunu hiç gördün mü bunu?
Yok ama gidiyor, vurmamış ama.
Vurmamış he.
Yani bırakmıyor kurdu yani.
Bırakmıyor, yanaştırmıyor.
Yok, bırakmıyor yani.
Kurdu yanaştırmıyor kendini.
Evet, hiç bırakmıyor yani.
Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ederim. Bizim kanalımıza inşallah abone olursunuz. Osman sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim geldiğin için. Eline sağlık, ayağına sağlık.
Sağ olasın. Sen de çok sağ ol inşallah.
Şimdi şey Osman abi şey diyeceğim.
Teşekkür abi.
Şimdi bu köpekler zaten ekip olarak buradalar. Koyunlarda da dağda, burada da kurt
Evet.
Koyunlar da zaten-
bölgesi.
Evet.
Zaten geçen yılda kurt çekmiştik.
Aynen.
Hasan abi bilir. Burada yolda sen de hatırla.
Evet, güzel gördüm videoyu ben.
Bunlar mesela bu getirdim bu köpeği memnunsun.
Evet vallahi ben Çok memnunum.
Ankara'dan geldi bu Malaklı. Peki bu geldikten sonra etrafta hiç kurt falan gördün mü?
Ya inan ki görmedim.
Ha, denk gelmedi yani.
Yok vallahi hiç gelmedi. Bak vallahi inan ki hani oruçta biraz
Ama herhangi bir yabani bir şey gördüğü zaman gidişleri nasıl gidiyorlar mı?
Gidiyor. Sabah kalktığında zaten aklım diyor şu tepenin tam aşağıdasında mesela görünüyor burası.
Ha, aşağıda.
Bak, bazen bakıyorum şu gece sabah erken şu taraftan gel, eve köye geliyor.
Köye geliyor. Geziyor
Evet, daha nereye gidiyor, ne yapıyor onu bilmiyorum. Gece nereye gidiyor.
Ola aslında GPS var da GPS Takarsa nereye gittiğini, nerede gezdiğini.
İşte GPS var. Onu da Eskişehir'de Süleyman abi var hatırlarsın.
Aynen.
O yaptı. Onu
Onu tam
Yapıyorlar. Evet.
Geçen sene taşa doğru burada 7-8 tane kurt burada geçti. Tepe geçti. Ben de o tepe yukarıdaydım. Buna ben de ben bunu bırakmadım.
Bırakmadım.
Ben bilmiyordum kurtu yani. Benim köpekti.
Ha.
Ben bıraksaydım ya bu
Önce kurtları köpek sandı, bir baktın ki kurt he orada.
Baktım o
8 tane. Ben onların 4-5 tanesini zaten çoğu görüntülemişim orada ya, benim kanalımda var.
Evet.
O görüntüler.
Burada zaten bir ara 8 tane vardı. Gece gelmişlerdi.
Evet.
Ben foto kapan kurmuştum.
Evet.
Geçen sene hatta arkadaşlar izlemişti. Foto kapanda var. Gece kurmuştum bir leşin üzerinde. Yalnız hepsi birden girmiyorlardı. Böyle yan tarafta kalıyorlardı. Böyle foto kapan düz bakıyordu.
Evet.
Yani kurt çok var bu bölgelerde.
Çok var, Çok var.
Çok aşırı.
Var.
Tekman'da Nihat Aydın beni aradı. Zaten o kurt burada geçerken Nihat Aydın beni aradı. Dedi valla 2-3 şey 6-7 tane kurt sizin köy tarafına geldi. Ben de zaten şey yatmıştım, evdeydim. Ondan sonra İndisi aradı, baktım kurtlar şuradan geçiyorlar. Tam şu tepe geçti.
Saat kaçtı o zaman?
Saat O civardaydı.
Öyle 7, 6 7 falan vardı.
Sabah.
Geçen sene.
Geçen sene.
Sonbaharda.
Akşam doğru ya tam
Sabah he.
Yok yok, akşam akşam. Akşama doğru. He.
Burada geçti tepe sana ben burada
Sürekli bizim oraya geliyorlar. Evet arkadaşlar, Meden tarafa da söylemek istediğiniz bir şey var mı? Serkan, sen de söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok abi. Köpek hayırlı olsun Osman abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hayvanların bereketi olsun, köpeklerin
İsteyeni çok
Sağ ol, Allah razı olsun, teşekkür ederim.
hayırlı olsun. İnşallah
Çok sağ ol.
Hatta şeyini fotoğrafını attım.
koyunlar telef olmaz. Evet.
15 kişi mesaj attı köpeğe satıyor mu diyor bunu.
Ha, ondan sonra
15 kişi bak.
İnan ki diğer Facebook'ta da bana yazıyorlar.
onu da soralım sana, satıyor musun bunu yoksa
Fotoğrafını attım geçen. Onu da soralım.
İnan ki hani yok, satmıyorum.
Satıyor mu yok, damızlık. Damızlık yani.
He. Şu anda da,
Damızlık olarak.
Ama yavrusunu olursa verirsin herhalde.
Ha, tabii önce bir iki üç tane yavru alayım ondan sonra.
Arkadaşlar biz de inşallah bir dişi
İzmit'te bir tane arkadaş beni aradı almak istediği için.
Evet. Bir dişi bulsak bunu malaklı hakkı malaklı buna çiftleştireceğiz.
Bana o kişi yazdı. Orijinal Ankara'dan geldi.
Yavru alacağız inşallah.
Hatta Cemil Gelen diye bir malak üreticisi var Ankara'da. Güzel köpekleri var. Onun köpeklerini andırıyor. Osman abi şey yapsa esas bulabilse sahibini. İnşallah bulursak Cemil Gelen'le de irtibata geçeceğiz.
Valla sahibi ben şahsen tanımıyorum. Şimdi yeğenim tanıyor, ben şahsen tanımıyorum.
Neyse irtibata geçeriz ondan.
Şimdi bu köpekleri bırakalım arkadaşlar. Bunu bırakma çünkü bıraksan ısırırlar herhalde.
Evet, evet.
Bırakmasın, o kalsın.
Ha, siz bunları bırakın, bunlar gitsin hayvanların yanına. Evet getirip sana yok mu? Evet, köyden sürekli köydeyim.
Ha onu tutar ha. O bunu tutar. He.
Gelebilir ha.
Tam tam güzel, tam güzel. Şey yok. Güzel.
Osman, biraz da şeyden bahsedelim.
Buyur abicim.
Sen koyunculuğa başladın, ben de başladım.
Ha valla ben geçen sene iki yıldır başlamıştım.
Ama biraz şikayet var yani koyunlar biraz fiyatlar ucuz.
Ha valla öyledir.
Büyük baş hayvanlara göre değil mi?
Aynı. Bizim şansımız hiç yok konuda.
Bizim şansımız yok. İnşallah bu da düzelir, iyi olur.
İnşallah valla.
Bizim çok güzel ineklerimiz vardı. Hepsi sattı, bize koyun yaptı. Koyun da para yapmıyor şu anda. Zaten masrafını çıkartmıyor.
Bu arada kuzular da hayırlı olsun. Güzel kuzuları.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
İnşallah güzel olacak bu koyunlar.
İnşallah.
Daha zaten yeni başlandı değil mi? Kaç gündür zaten hayvanlar merak etmiş.
Nasıl, güzel mi sen zaten?
Vallahi iyi, fena değil yani. Daha zaten körpe kuzular.
Güzel zaten. Aynı öyle.
Kaç aylık? 2 aylık.
2-3 aylık öyle. 2 aylık, 3 aylık var da.
2 aylık var, 3 aylık var.
Aynı.
Kuzuların da bereketli olsun, koyunların da hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Geçen seneden beri sen başladın, ben de başladım.
Aynı öyle valla. Valla geçen sene bayağı çok sıkıntı çektik.
Aynen.
Diyarbakır'da mesela hani.
Bak, geri ben tutmaz.
Yok yok, ben burada bir şey olmaz. Bu sene ya çok şükür yine iyi biraz, hani fiyatlar da biraz şey o kendi kurtarıyor. Geçen sene daha hiç kurtarmıyordu.
Ama Osman, biz bunlarda bir dişi değil, bir erkek alalım, yani güzel bir dişi getirelim, buna çiftleştirelim.
İyi bir dişi işte.
Ha, valla getirsen Serkan abi yani getirsin.
bir dişi bulup Çiftleştirsek bunu da güzel olur.
İyi bir dişi işte.
Ya dişi getir buraya ya da köpek götür.
O da olur.
He. Yeter ki sen bir tane şey bul, dişi bir tane.
Malaklı bulmak lazım.
Malaklı olmalı.
Malaklı bir dişi.
Normal şu kancağı çeksem, şu kancağı biz hani geçen çok
Soyunu kırarsın abi, soyunu kırarsın. Böyle olmaz.
Arkadaşlar görüyorsunuz mesela Malaklı belli zaten ağzından, burnundan, el ayaklarından.
Kafa yapısı.
Değil mi? De Malaklı yani akıllı oluyor. Pek adamcıl da olmuyor.
Oluyor bazıları da.
Bazıları oluyor mu?
Sahibinin yanında çok huysuz olmuyor. Sahibi var diye.
Sahibi var diye. Çünkü ben Malaklı görünce pek
Bir de hayvanları çok seviyor.
Koyunları değil mi?
He. Koyunları çok seviyor.
Koyunları çok seviyor.
He.
Akbaş da öyle. Bak arkadaşlar zaten biliyorlar. Beni izleyen arkadaşlar. Bazı akbaş köpekleri var. Hiç hayvandan hiçbir zaman ayrılmıyor. Çoban nereye giderse gitsin çobanın peşinde değil de hep koyunların peşinde gidiyor. Ama bizim Pusat da öyle, bizim dişimiz de öyle. Şu anda bizim köyde benim dişler var. Onlar da öyle. Yani koyunları terk ediyor.
Bir de Hasan abi şunun kardeşi var ya, Şu dünün kardeşi.
Evet. Evet.
Bu da onun kardeşi kurtlar götürdü. Hani gece olsun, gündüz olsun, çoban yattığı zaman hani koyun nereye gidiyorsa peşinde kalkıp gidiyor. Çoban yanında beklemiyor.
Beklemez değil mi?
Yok, koyunlarla birlikte gidiyor.
O tür köpekler çok iyi, çok güzel.
Ne hani nereden olsa da. Geçen sene zaten enikti, ben yarın Diyarbakır'a geldim, mesela benimle değil.
Bu mu? Yok.
Evet. Bu da bir de kardeşi vardı.
O da kardeş. Ama bu dişi de adamcıl mı yok? Bir şey yapar mı?
Yok, siyah tutuyor ama bu tutmuyor.
Tutmuyor he.
Evet, siyah tutuyor. Siyahın da mesela o da kangaldır.
Ha, onu bir yakında çekeceğiz şimdi. Bu kangalda bir türlü bazı arkadaşlar diyorlar bu kangal da diğeri diyor değil.
Yok, bu malak da mesela O siyah kangaldır.
Bu malak da zaten belli.
Ama bunu bu Diyarbakır'a getirdim. Köpeğin ırkını bilmiyorum. Ama çok cesaretlidir, bir de çok kurtçudur. Bunun ırkını bilmiyorum.
Demek ki yani köpek hep boy post değil. Bazıları da işte bu küçük ama kurtçul yani.
Hani bir normalde hani dövüşe götürsen de hani iyidir, bir de kurtçudur.
Aynen.
Yalnız burada bu sürü köpekleri olduğu için kimse dövüştürmez yani köpekleri ama kendi kendine tutuyorlar başka kimse dövüştürmez.
Yok millet insan.
Bir de o şeye bakalım, sen kangal dedin nerede arkadaşlar baksın yorum yapsınlar o.
O enik var ya. Enikti bu ya.
O çekeceğim.